Ben Esra, 32 yaşındayım. Geçirmiş olduğum trafik kazası sonucu omurilik felçlisi oldum. Bir yıldır buradayım. Burada sıcacık bir aileye sahibim. Buraya gelene kadar engellerimi aşamamıştım. Buraya geldim. Hani farklı hayatlar, farklı hikayeler dinledikçe sıcacık bir ailenin içerisinde buldum kendimi. Kendimi burada daha özgür hissediyorum. Burada yaptığımız aktivitelerimiz var. Resim hocamız var. Bize haftanın belirli günleri gelip ders veriyorlar. İngilizce hocamız geliyor. İngilizce öğreniyoruz. Fizik alıyoruz. Fizik bizim için zaten en önemli şey burada. Hani güzel fiziğimizi alıyoruz. Spor salonumuz var alt katta. Hani gerektiğinde zaten kendimiz de inip çalışabiliyoruz. Onun haricinde konum olarak güzel bir yerdeyiz. Yani dışarıya bakarak evet çok sıcak bir ortamdayız. Burada her şeyimiz karşılanıyor. Rahat, sıcak yuvamızda uyuyoruz. Güzel yemeklerimiz çıkıyor. Hani burası bizim için çok güzel bir yer. Severek kaldığımız, severek yaşadığımız bir yer. Karnımız doyuyor. Sıcak bir yuvaya sahibiz. Sıcakkanlı insanlarla iç içe beraberiz. Burası evimiz bizim.